Herkese selam ponçiklerim. Bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yani video çekiyorum kısacası. Ee, bildiğiniz kadarıyla sıfırıncı katla birinci katı gezmiştik. Burada şimdi ikinci katla üçüncü katı gezmemiştik diye hatırlıyorum. Bu yüzden de part iki olarak ikinci ve üçüncü katı tanıtmak istiyorum sizlere. Şimdi burada benim çok sevdiğim bir bölüm var. Çikolata olsun. Böyle meyve suyu falan, böyle bir otomatımız var. Hemencik burada. Allah. Böyle kıyafetler var. Güzelmiş kıyafetler. Böyle kıyafetler var işte ponçiklerim. Şu ne bilmiyorum. Ee, böyle eşyalar, dans eşyaları var. Çünkü hemen burada karşımıza bir dans yeri çıkıyor. Dans etme yeri. Burada dans etmek çok isterdim ama maalesef edemeyeceğim. Yani ederim aslında ama Allah. Yani çok eğlenmem etsem de bu yüzden etmeyeceğim. Bu balerinler için sanırsam büyük ihtimalle. Burası çok sesli. Burası akşamleyin çok güzel oluyor. Böyle ışıklar falan yanıyor. Tam bir disco partisi yeri yani. Burada da oturuyor insanlar. Bir şeyler atıştırıyorlar, yiyorlar. Burası da bizim soyunma odamız. Allah. Burası da bizim ponçiklerim soyunma odamız ve gördüğünüz gibi duşakabin ve tuvalet var kısacası. Burada da bir boy aynası, çok sevdim. <laughs> Burada da çok kurcuklamak istemiyorum ama yine de göstereyim. Böyle insanların eşyalarını koyduğu yer. Bunlardan hiçbiri benim değil. <laughs> Benim ayrı. Neyse ponçiklerim. Burası da bu şekilde. Burayı da hemen geçelim. Bir de çöp kutusu var. Sıra gelelim benim kaldığım odaya. Burası da ponçiklerim. Benim kaldığım oda ve oda arkadaşım. Selam. Ben birazcık sesli müzik dinliyorum. Rahatsız etmem umarım. Yok yok, sıkıntı yok. Ama iki dakikalığına kıssam, ben video çekiyorum da. Tabii. Ben de konuk olurum. Evet. Burada arkadaşımın kaykayı var. Benim kaykayımı biliyorsunuz zaten. Ee, ben bir dakika. Ben alt katta yatıyorum. Çünkü alt kata yatmam daha kolay şu anda. Ee, böyle pizza falan. Coco Pops şu benim mi? Evet. Yiyeyim o halde. Hesap makinesi. Bu ne? Çok merak ettim. Bu benim değil. Çöp kutumuz. Sonra böyle şeyimiz var. Oyun konsolumuz. Ve bizim odada böyle çıkartmalar bize ait değil. Odanın kendisinde olan şeyler. Yani burada kalıyoruz. Bir de televizyonumuz ve şarkı şeyimiz var. Devam edebilirsin sen. Şarkını da açayım.
Teşekkürler. Burası gördüğünüz gibi bu şekilde ponçiklerim. Şimdi çıkalım. Bu arada şu duvardaki renkler, boyalara bayıldım açıkçası. Allah. Şimdi de üst kata çıkalım. Evet ponçiklerim, yine yağmur başlamış. Burası da üçüncü kat gördüğünüz gibi. Üç müydü? Evet üç. Ee, burası burada eşyalar, böyle maskeler falan filan var. Bayağı güzel açıkçası. Sarıyı verin bana. <laughs> Çok iyi bu arada. Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok da atlama yeri sanırsam, bilemiyorum. Ee, burada böyle lavabo. El yıkama yeri var. Nedenini bilmiyorum. Şu dolabı da kapatalım ve duvar renklerine bayıldım. Ve burada da... Ay pardon, bastım mı? Yok yok, buranın da takıma ihtiyacı var. İstersen gel oyna. Ee, okey. Kamerayı sabitleyeyim. üç, iki, bir. Başla. Uf, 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 uf. İyi de ben basketbolda o kadar iyi değilim. Saldırın. Koşsana. Ay dur, önümü göremiyorum. Ben rakibin önünü kollarım. Ben de burada durayım. Hoppa. Ben ya. Ve hayır. Ah. At bana, at. Bir dakika, benim takım arkadaşım sen miydin? Bir dakika, takım arkadaşım mı? Evet sendin. Al. Ve hoppa, ben alırım. Hop. Ve basket. bir sıfır. Çok susadım. Şu su kimin ama içiyorum. Sıkıntı değil. Ve bende sıra. Ve basket. İyi de bu kadar hızlı nasıl olabilir? Evet, tekrar başlayın. Top nerede? Hoppa.
Hayır ya. Kurtaramadım. Sıkıntı değil. Ben koşuyorum, at bana. Buyur. Hayır. O kadar. Hayır. Aa! iki iki. Evet, son turumuz. Herkes yerlerine. Üf, bizim takım arkadaşımız nerede kaldı? iki iki. Geldim geldim. Tamamdır. Aldım ben. Hoppa. Ve ben attım son golü ve üç iki yendik. Yaşasın. La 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 la. İyi de ben yeşil takımda olmak istemedim ki. Ben kırmızı takımda da olmak istiyorum. Ben gidiyorum ya. Neyse, biraz saçmaladım ama olsun. Ay çok güzel bu Rita'nın şeyi. Süper. Bayıldım açıkçası. Acaba şurayı çaktırmadan düzeltebilir miyim? Şimdi siyah lazım. Daha çok mahvettim. Yes be, yaptım. Aferin bana. <laughs> Ay bu oda da çok güzelmiş ha. Pardon, siz kimsiniz? Ben e, tanıtımı... Aa, ben kamerayı unuttum. Kamerayı alayım. Devam edin siz. Devam devam. Ponçiklerim, kamerayı unuttum ya. Ama siz bizim benimlesiniz. <laughs> Oyun mu oynuyordun? Oynamak ister misin? Azıcık bir şekilde oynarım. Tamam. Ben buyum. Ben de buyum. Geri kalan taşları çekelim. Hadi oynayak. Hmm, bir dakika, şu kart. Renk kartı. Hemen şuraya koyayım. Kaç çıkmış? üç. bir, iki, üç. Benim renk kartım dört çıkmış. O zaman bir, iki, üç, dört.
Benim... Oha, çok şanslıyım. on sekiz çıkmış. bir ay seninkini oynattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Önüne geçtim. İyi de kaçırdığım bir şey var. Benim beş tane beşlik kartım, ay beş tane beşlik diyordum. Benim şimşek kartım var. Şimşek kartımı istediğim kadar kullanabilirim. Tabii yirmiyi geçmemek. Tabii otuzu geçmemek dışında. Abartma, uydurdum. Ay evet, biraz uydurdum yirmiyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Son bir tane kaldı adım. Bende sıra. Kaç çıktı? üç. bir, iki, üç. Sıra bende ve bakayım dört çıkmış. bir, iki, üç, dört. Kazandım. Neyse, sağlık olsun. Sodandan içebilir miyim? Tabii ki de. Çitosunu yiyebilir miyim? Tabii. Pizzamı da yiyebilir miyim? Canım çekti de. Ah. Ya ben karnım acıkmış biraz, kusura bakma, alırım hepsini sana, merak etme. Allah. Mühim değil, merak etme. Tamamdır. Yataklarınıza da rahatlığına bakayım. Güzel. Beğendim. İyi o zaman görüşürüz. Aa, bir dakika, bilgisayarına bakacağım. Odayı bu arada ben bakıyorum. Siz de bir yandan görmüş oluyorsunuz ponçiklerim. Güzelmiş bilgisayarın dergin uzaylarla ilgili, uzaylılar, uzay ile ilgili. İyi o zaman görüşürüz ponçiklerim. Yani bir dahaki videomuz ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman bay bay. Öptüm hepinizi.